Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan FIFA Mobile'ın kaçıncı bölüm bilmiyorum yine ama e, karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA e, videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün abi size ben ne gösterecektim? Şimdi ben bu videoyu gerçekten çok erken değil, size göre geç çekiyorum. Kendime göre erken çekiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, <clears throat> birden daha dün altı yüz seksen abone falandık. Birden yedi yüz yirmi sekiz aboneye falan çıktık. Ee, gerçekten teşekkür ederim. Bu videodan sonra oldu. Şu an altmış üç like'ımız var. Burada böyle bu videoda gösteriyorum gördüğünüz gibi. Bir dakika, bu arkadaş bu arkadaş mı ya? Bana şey yapıyordu ya. O bu mu acaba bilmiyorum ama yine de hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Like atan, atmayan herkese, yorum atan, atmayan herkese teşekkür ederim. Bu arada, bu arada bakın, daha videonun ilk başlarında şöyle bir konuşma yapayım. Bugün büyük ihtimal ya da yarın. Yarın değil de ben bunu bugün hallederim diye düşünüyorum. Şu kapak fotoğrafı banner ve bu kapak fotoğrafını değiştirmeyi düşünüyorum. Daha böyle canlı, yeşilimsi, yeşil tonlarında bir e, kapak fotoğrafı yapacağım. Sizin de bir bilginiz olsun sonuçta. İzliyorsunuz ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela son videoma
Ve günlük beş paketini
son videoma artık mesela ne yaptınız? Like attınız diyelim. Ya da yorum attınız. Her videoda böyle sizlere görüyorum ve e, buradan beğeni atıyorum sizlere. Beşiktaş'ı da beğendim. Niye bilmiyorum ama beğendim yani. E, o yüzden arkadaşlar <clears throat> artık şöyle bir karar aldım. Bak şu an aldım. Allah canımı alsın, şu an aldım. E, mesela hep hep konuşamıyorum yine, sakinim. Hep FIFA Mobile videoları çekiyorum ya ben. Hep ama. Ben şu an çok cıvıttım ya. Dur, buraları kesmem gerekiyor galiba. Ya da kesmeyeyim bilmiyorum. Hep FIFA Mobile videoları ben çekiyorum ya. Çektiğim gibi mesela buradan direkt tak diye buraya açacağım. Son videomu açacağım ve sizin yorumlarınızı göstereceğim. Aynı şekilde like atmadığım yorumlara like atacağız ve burada kendinizi görmüş olacaksınız yani. O yüzden e, videolara yorum atıp like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. iki saniye bak. Al, geliyor tık diye basıp geri çıkıyorsun kanka. Bu kadar basit. Ama ben orayı koyacak mıyım? Orayı hiç emin değilim şu anda. Dur kendime bakayım. iki dakika olmuş. Bilmiyorum, koyarım herhalde ya. Üşeniyorum biliyorsunuz mu? Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şurada bugün iki tane güzel paket gördüm. Takaslarda ne varmış? Turnuva falan var. Gümüşte bir şey yok. Bugün şu iki tane paketi gördüm. Dedim bir videoya gireyim hemen. Dedim yine güzel bir video çekeriz bugün. Ama ben bunu da bir tık almak istiyorum da. Bak yine otuz çarpı güzel. on sekiz K doksan dört. Buradan bana ne verebilir abi? Şu an bunu bak, bu gelirse kullanmayız. Sol kanat kim var? Kvaratskhelia var. Bunu da kullanmayız. Ya şunların ikisinden biri gelirse kullanabilirim açıkçası. Ya dün zaten Kim Min-jae'yi çıkardık abi. Ya bana şu anda Hernandez gerekiyor. O da pek üç yüz lira eder mi bilmiyorum yani şu an. Hani etmez gibi ya. Neyse ilk başta şu görmüş olduğunuz paketi bir müsaadenizle alalım. Ve videomuza bu paketi açarak başlayalım. üç yüz F P'miz varmış bu arada. Ben abi oraları kesecek miyim? Orayı çok şu an düşünüyorum da bir şey olmaz. Dalga geçmeyin lan siz de. Bir tık şey yapamadım. Adını siz getirin, konuşamadım orada. Buz kıran paketi, ilk paketini açıyorum. Umarım iyi bir şey gelir. Bu ne? Ben bunu on iki lira mı verdim? İyi Dudek verdi. Başka hiçbir şey vermedi mi gerçekten? Harbi vermedi lan. Ben bunu on iki lira mı verdim? Ulan ya. seksen beş doksan yediden ne gelecek acaba? Şu anda otuz iki lira veriyoruz şuna da. İndirim olmuyor mu? Neyse. Şunu da sericene açalım. Sonrasında görev falan varsa direkt şuradan joystick'te oynayak, yapak bir şeyler. Bu ne? Alışveriş tamamlandı. Arkadaşlar az önce... Aa direkt bastım. Abi yola falan gitmiyor ki bu. seksen sekizlik Lekan kotik kotik bir şey geldi ya. Bunlar bir şey yaramaz ki. Bizim hala Mbappe satılmadı değil mi bu arada? Şaka gibi ya. Oğlum bizim o çar niye satılmıyor ya? <clears throat> Fernando Silva'ya bir, bir kes şunu. Ne kadar ki? Abi bana gerekli olan sağ bek ya. Şu anda gerçekten bana gerekli olan sağ bek budur ya. Başka kimse değil abi. otuz yedi milyon mu? otuz altısın çok iyi. E, bir şey diyeyim mi? Şu satıldığı an abi satılmıyor ki. seksene çıkmış yine. Satılmıyor. Vallahi satıl-, satılmıyor. Soda içtim de biraz, kusura bakmayın. Ama bu yani. Kesinlikle bu.
Arkadaşlar bu video bir tık değişik bir video oluyor. <laughs> Farkındayım. Ama şunları bir kes ya kanka. Şu totileri bir kes şurada ya. Kim Min-jae'yi de dün çıkardık öyle bir paketten. Aa, o takas var mı hala acaba? <clears throat> Şu görevleri bir alalım. <coughs> Ben bir de bundan sonra ya da yarın ben izinliyim. Bu arada işten bugün geldim, yarın izinliyim. Yarına çok güzel iki ya da üç ya da dört ya da beş <laughs> video çıkarmayı düşünüyorum gerçekten. Ya şu paketleri alabilirim. Ee, ya şundan alabilirim bir tane tatlı. İki tane video çıkarız onunla. Ondan sonra bakacağız, takılırız ya, duruma göre ayarlarız bir şekilde. Rahat olun siz. Bu lig muhabbeti ne abi? Ben yedinci miyim burada? Neye göre yedinciyim ama? Hiç bilmiyorum bu arada lig falan. Şu takaslardan ee, şunu bir açalım yine. Belki şuradan bir yola gideriz, bir şey gideriz, bir şey olur. Basayım şöyle bir. Ki yola gittik. Allah Allah. Kim bu? seksen beşmiş. Ben de doksan bir şey sandım ya. Şundan açacağım. Şundan açabiliyor muyum şu an? Yep. Açabiliyorum. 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 Evet. Arkadaşlar seksen dokuz doksan yedi paketten umarım güzel bir şey çıkar. Yani öbür paketlerden kötü bir şey çıktı. Bundan da şöyle güzel bir toti çıkarsa gerçekten çok mutlu olurum. En sonki videoda şöyle pozitif enerjilerimi yolladım yolladım. Bununla bastım orada, toti çıktı. Yine mi Kvaratskhelia ya? Şaka gibi. Adam bizi bırakmıyor ama seksen ikili geldi bu. doksan ikili geldi. Ulan senin zaten vardın ki biraderim ya. Niye öyle yaptın ki? Neyse şundan bir tane daha hızlı ekleyek. Bu iyiymiş lan, bundan açıp dururum ben. Kim var başka buradan? Oynatmayacağım. Van Westen F S oynatmam gibi. Aynen, bunu da oynatmam. <clears throat> Bunu bir tane daha açalım arkadaşlar. Valla iyi güzel bir tane daha tut çıkarız bence. Ne diyorsunuz? <sighs> Bu sefer gerçekten Messi istiyorum ya. Lionel Messi kardeşim, duyuyorsanız beni bak, video çekiyorum o kadar. Allah aşkına bir şey çıkar lütfen. Saygılar. Messi. İkon çıkıyor. Osimhen mi lan? Yok. Kahraman ikonsa kötüdür ya. doksan üçlük OKOCHA mı? Allah Allah. Oynatmayacağım ki. Daha doğrusu oynatamayacağım ki. Rodri var oğlum orada. seksen yedilikten açayım bir tane de.
Ee, kimi verebiliriz? Bunu verebiliriz. Aynen. Ee, bunu verdik. Bunu verdik. Ya ver, ne olacak sanki, ver, şu an kadromuz zaten mükemmel ya. Yapıştır. Hiç acımadım. Lan bir ikon şey gelseydi ya. Bu kim oğlum? Bir kötü geldi. seksen yedi bu. Kötü. Bir tane daha açabiliyoruz mu? Kvaratskhelia'yı vermem yok mu? Şimdi yazacaklar yine. Aptal mısın, Kvaratskhelia verdin. Veririm kardeşim, doksan altısı var, anladın mı? Bak buradan da Messi'yi nasıl çıkarıyorum şimdi. Vallahi gidiyor. Osimhen'i verme kanka ya. Osimhen dedim, Osimhen'i çağırdım işte. doksan birlik Osimhen verdi. Yok, bir daha açmam. Kumar gibi bir şey bu. Verdikçe gideresin geliyor, olmuyor. Fazla gidiyor sonra. Standart paketten peki yine bir Pedri'miz yok mu? Yokmuş. Okey. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim bence. Yoksa ben gidip bunlardan falan alacağım. Hiç gerek yok. Yarın bir şekilde güzel güzel sabahtan başlayacağım abi. Yani oruç tutacağız zaten bildiğiniz gibi. İftara kadar ben video çekerim büyük ihtimal. <coughs> Ama yani küçüğü de garanti çekmeye çalışacağım. Hani hem iş yerinde sıkıntı falan olmasın. Ha, bunlardan bir tanesini alabiliyoruz. Şu anda kimi alalım? Şunu alalım ya. Şunu da açalım şöyle. Yola gitsin, biz de konuşalım. Yani arkadaşlar o şekilde sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Şu anda elimde iki ya da üç video var. Bu da dört oluyor. Yani yapacağız bir şekilde. iki oldu bu arada. Sonra bundan bir tane açacağız. doksan üçten. Evet arkadaşlarım, videomuzun sonuna gelelim. on bir dakika olmuş. Gayet güzel video oldu ama ilk başlarda böyle bir sıkıntı falan girdik. Sıkıntıya girdik. Orada konuşamadım bir. Tribe giriyorum çünkü bazen konuşamadığım zaman. Beni yargılamayın. Saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.